Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün de asansörden merhaba diyeyim size. Okula gidiyorum. Evet, yoğun bir gün olacak yine. Bitirip gelelim derslerimizi güzelce. Akşama Seda gelecek. Birlikte olacağız. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Hadi gidelim okulumuza. Hava serin. Sıkı giyindim ama yine de hava soğuk. Soğuk. Siz neler yapıyorsunuz? Aa, çok güzel kokuyor. Fırın var burada. Böyle güzel kokuyor ki. Anlatamam. Bugün evet, kaç saat dersim var? Bugün toplam yedi saat. Bir saati boş. Bir saati dinlenmeli. altı saat dolu. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, yine mekanda online'ız. Boş dersim. Böyle boş bir sınıftayım. Makarna getirmiştim biraz. Midem kazındı, daha doğrusu biraz midem yandı. Bunu yiyeceğim. Biraz da dinleneceğim. Sessizlik iyi geliyor çünkü. O kadar saat öğrencilerin sesinden sonra. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yine bir okul bitimi günü eve gidiyorum. Arkadaş bıraktı yine beni sağ olsun kapıya kadar. Malum bizim araç hala sanayide. Evet, daha da ne zaman çıkacağı belli değil. Öyle. Ben de şimdi gidiyorum eve. Dünden yemeklerimiz vardı, onları ısıtacağız. Seda da gelecek. Onları yiyeceğiz. Hmm, biri balık kızartıyor. Bayağıdır balık yemiyorum aslında. Ay. Gidelim bakalım. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bitirdik haftayı. Siz neler yapıyorsunuz? Anlatsanıza. Yorumlara yazın bakalım sizin gününüz nasıl geçiyor? Evdeyseniz neler yapıyorsunuz? Ya da dışarıya çıktığınızda neler yapıyorsunuz? Bugün ne yaptınız mesela? Yorum olarak yazın. Hadi bakalım gidelim. Oy.
Bizim pufumuz. Başına bir iki iş geldi. Bir ara anlatırım size. Komik şeyler oldu bununla ilgili. Neler oldu? Dediğim gibi bir ara anlatacağım size. Hadi. Evet, dünden kalan yemeklerimizi ısıtıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şöyle ki burada da köftemiz var. Ramazan, bir bakabilir misin? Elimizi ısıttık. Şimdi yeme zamanı. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Teşekkürler. Çok acıktım. Ekmek Seda. Seda şurada da biraz ekmek var. Herkes çiğ köfteden birer biraz biraz azar azar alın. Teşekkürler. Elinize sağlık. Hadi afiyet olsun herkese. Afiyet olsun hadi. Evet, çay saati. Etrafı mutfağı toparladım. Yemekten sonra biraz dinlendik. Şimdi de çay içme vakti. Vay, yorulmuşuz. Sağlam yorulmuşuz.
Evet. Bir de yemekten sonra bir şişlik oluyor hemen. Bir şey yiyip içemiyor insan haliyle. Biraz bekledik. Artık şimdi yeme vakti, içme vakti. Çayımızı üstüne bırakalım. Hadi gidelim. Ha?
Yiyor.
Hadi gidelim, hadi gidelim diyorum. Hadi çay içelim. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Kendine niye bundan almadın?
Tamam.
Annem çok seviyor. Annem sevdiği için aldım ama ben yiyorum.
Bilmem. Annem yok ama.
Gelince yer.
Tamam.
Güzel oluyor bu ama çok faydalı biliyor musun Selda?
Evet. Niye bana daha önce almadın? Midem bulandığı zamanlar.
Birbirimizi mi gördük Selda?
Peki. Hadi Ramazan gel çay içelim.
Bu sonrasında da
Evet arkadaşlar, şimdi bunu birlikte yapmıştık hatırlarsanız. Ben buzluğa atmıştım. Bakın böyle donmuş. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi de buraya alacağım bunu. Böyle. Bakın. Şimdi şekli bozulmadan buzlukta muhafaza edebilirim. Böyle iyi oluyor bence. Okuldan geldiğimde falan direkt çıkarıp çıkarıp pişirip hmm, yemeği hazır edebiliriz. Gitmeden de mesela ne yaparım? Patateslerimi soyarım. Zaten yani on beş yirmi dakikada pişer. Özellikle Ramazan ayında falan da iyi olur. Biraz daha yapmaya çalışacağım. İşte buzluğumuz da yok şu an bizim. Daha almadık. Hani dolap kısmı da yeterli gelmeyebiliyor. O yüzden şey yapmayacağım arkadaşlar. Ee, şimdi yapamıyorum. Buzluk aldıktan sonra artık yaparız. Evet, sen burada kal bakalım. Evet, siz neler yapıp atıyorsunuz buzluğa? Bir fikir olarak bana yapıp söylerseniz ben de değerlendirmek isterim arkadaşlar. Bakın yani taş gibi oldu. Ikea'nın poşetleri çok güzel ya. Çok kullanışlı. Ben tekrar tekrar kullanıyorum. Hiç hani atma gereği de duymuyorum. Evet böyle. Nasıl oldu? Çok güzel değil mi? Öyle de bırakacağım. Evet. Nereye gidiyorsun?
Yola.
Nereye?
Mersin'e doğru.
Evet Ramazan.
Arkadaşlarıyla birlikte iki günlük bir tatile çıkıyor. <laughs> Bizim için prova yapıyorsun değil mi? Sen, ben, kızımız için. Evet. Semaveri de aldı. E, şey termos nerede? Heh, burada da bir şeyler hazırladık ona. Yani bu organizasyon Ramazan'da.
Kızımız da olsun birlikte gideriz.
Aa, kızımız da olsun birlikte gideriz. Duydun mu kızımız? Evet arkadaşları, Ramazan'ın arkadaşları gerçekten sana teşekkür etmeliler Ramazan.
Kesinlikle.
Değil mi? Vallahi var ya öyle bir organizasyon yaptı ki Ramazan. Ben böyle gerçekten imrendim sana. Kahvesini ayarladı. Keşke onları hazırlarken çekseydim. Kahvesini ayarladı. Dur dur bunları göstereyim. Bak bak. Gidip kuru yemişini aldı. Bak hele bak. Yani sanki şey e, ne bu kuru yemişi ziyarete gidiyorsun Antalya'ya, İzmir'e, Ankara'ya. Kuru meyveden tut. Ne bu? Kabak çekirdeği. Yalnız maşallah. Maşallah diyelim. Yolunuz açık olsun. Sanki termosu unutmuşsun Ramazan.
Termosu nasıl unuttum?
Hani ha, e bardaklar?
Bardaklar da ayrı yerde.
Tamam. Semaver de burada. Kaşık aldın mı?
Kaşık aldım.
Evet, bol bol gezin bizim yerimize de.
Tabii. Önder peki.
Kaldı, kaldı mı bir şey?
Yok. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Bekliyoruz. Tamamdır.
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Güle güle.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç şey göstereceğim size. Burada neler var neler. En şirinini en sona saklayacağım. Evet. Burada hediyeler var. Sağ olsun Seda'nın arkadaşı Leyla. Bu da şu anda Bolu'da görev yapıyor. Seda'ya kupa hediye göndermiş. Böyle bir beş altı tane kadar, belki daha fazla. Sağ olsun beni de unutmamış. Beni de düşünmüş. Seda bana hangisini istiyorsun dediğinde ben hani e, boyut olarak değil de boyut olarak biraz büyük bana çünkü e, şirinlik olarak bunu beğenmiştim. Bunu istedim. Sağ olsun. O da bunu getirdi arkadaşlar. Bir de bu var. Bu da pembiş. Bu da çok şirin. Gerçekten Bugs Bunny. Çocukluğumuzun güzel karakterleri. Bugs Bunny ile kupa. Ve evet. The Flintstones. Evet, Fred Çakmaktaş. Filme çektim Çakmaktaş. Kutuları bile başlı başına bir şirinlik abidesi değil mi? Evet Leyla'cığım çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Baktıkça, böyle kullandıkça seni hatırlayacağım. Çok sağ ol. Gerçekten yani çok incesin. Bu da arkadaşlar Kargodan e, bunu şöyle bir şey oldu. Bugün e, Trendyol'dan sipariş vermiştim. Bugün geldi, güvenliğe bırakmışlar. Gelirken güvenliğe soruyorum, kargom gelmedi mi? Gel, yani kargo yok falan diyorlar. Acaba dedim eşim mi, eşim mi aldı hani? Aradım, Ramazan almış. Bana da söylemedi. Unutmuş söylemeyi. <laughs> Yani bu ne? Var mı bir tahmininiz? Vardır bence. Şu ara çok popüler bunlar. Sunum kağıdı, yağlı kağıt. Ben de çok hoşuma gitti. Onun fiyatı çok uygundu. Yüzlü, yüzlü bu. Yanlış değilsem yalan olmuyor. elli miydi? Ama fiyat olarak uygundu. Ben de hani çok fazla para vermek istemedim böyle bir şey. Sonuçta kullanıp atacağız. Tam ne, her ne kadar sunum için olsa bile. O yüzden hem hoşuma gitti hem de uygun olduğu için bunu almak istedim. Bu da evet en sona sakladım. Elektrikli manikür seti. Tabii ki de kim için? Güzel kızımız için. Evet, güzel kızımız için. Şimdi ben ara ara böyle e, internette gördükçe fiyat, fiyat olarak da uygun bulduğum zaman alıyorum arkadaşlar. Almaya çalışıyorum çünkü bir anda almak istediğinizde sizde de öyle olmuyor mu? Bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman, almak istediğiniz zaman arkadaşlar bulamayabiliyorsunuz ya da fiyatı çok fazla olmuş oluyor. O yüzden ben arkadaşlar bu şekilde almayı daha çok seviyorum. İçime sinerek alıyorum. Mesela şunu bile uzun zamandır alacağım. Yani çok farz bir şey değil, çok e, acil bir ihtiyaç değil. Ancak favorilemiştim mesela. Sonra almayı unuttum. Hatta fiyatlar yükseldi. Sonra bunu gördüm. Fiyat performans olarak hani e, en fazla şey olan da buydu. Sayı olarak da. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Sonuçta kullanat bir ürün. Hani iki katı para vermek istemedim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Fiyatı yani birçok yerde aşağı yukarı aynıydı. Aldığım yerde bunun, bu, bu, bunun olduğu yer. Evet, aynı satıcıda ikisi de olunca arkadaşlar ben almak istedim bunları. Evet, şöyle arkadaşlar arkasını açıyorsunuz. Pil takıyorsunuz. Ve pil taktıktan sonra şöyle başlıklar var. Bakın başlıklarda şu şekilde sıfır altı ay, altı on iki ay, on iki artı on iki ay, yetişkin çocuk, yetişkin, bir de parlatma var. Bu şekilde takıp arkadaşlar törpüleyerek şöyle yetişkinler de kullanabiliyor. Yani e, tırnak kesmiyorsunuz. Çocuğun tenine değmiyor hiçbir şekilde. Yorumları okudum. Genelde yorumlar güzeldi. Ben de almak istedim. Sonuçta bebeğimiz için bunu aldım arkadaşlar. Evet, umarım kullanışlı bir, bir şey olur. Yani ben de yorumlarımı arkadaşlar artık size e, şey yaptıktan sonra, kullandıktan sonra ancak söyleyebilirim. Ama şeyde kendimde de deneyeceğim. O zaman da size gösteririm arkadaşlar. Almayı düşünen varsa e, alın veya almayın diye öneride bulunabilirim arkadaşlar. Sorunuz varsa yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da öneriniz dediğim gibi Neler alınmalı, neler alınmamalı bu süreçte. Bununla ilgili de arkadaşlar yine şey yapabilirsiniz, bana tavsiyede bulunabilirsiniz. Yani öneride bulunabilirsiniz daha doğrusu. Önerileri, tavsiyeleri açığım arkadaşlar. Evet. Bu gecelik bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü yorulduk. Yani sütlacımız vardı, onu bile yemeyi unuttuk yani yorgunluktan mı artık şeyden. Bunu güzel kızımın e, eşyalarını yanına bırakacağım. Onun için de ayrı bir yer yapacağız tabii ki de. İnşallah ayrı bir köşe. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.